Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Brookhaven karavandan son çıkan kazanır oynuyoruz. Ve kazanana da 20 milyon TL. Bakın paramız burada. Nerede? Nerede paramız lan? Heh.
Göster.
Bakın işte şurada. Evet. Burada paramız.
Ama o fake.
Evet, Roblox oynuyoruz zaten. Neyse arkadaşlar.
Ha, ama benimki gerçek.
Neyse, sus artık lütfen.
Hadi artık.
Karavandan son çıkan kazanır oynayacağız.
Karavandan o birisi de aldı.
Yani olsun, şimdi yeni karavan çıkarırız. Neyse arkadaşlar. Issız bir tane yere gideceğiz. Nerede böyle deniz ya da hiç kimse yok. Kız ne yapıyor burada? Neyse. Hadi o zaman videomuza geçelim. Neyse. Nereye bakalım? Şuraya bence olursa iyi olur.
Bence havuzun yanına yapalım.
Hayır, şuraya. Zaten orada havuz var. Deniz yani.
Havuzun deniz artık neyse ne.
Okyanus mu lan bu? Neyse şurası.
Ben yapmak istiyorum.
Burası olur mu arkadaşlar, değil mi?
Demiri içinden de aldım.
<laughs> Neyse. Şimdi bu zaman <laughs> tam başladı. Yemeğimiz zaten, her şeyimiz var burada. Yatağımız da burada. Bakar mısın? Bir dakika, bu nasıl yatma şekli? İkisi de aynı şekli. Tamam. Ben yatacağım şekli burada.
Abla sen biliyorsun değil mi? Çok <laughs> oturma şey.
<laughs> Oturuş şekli şaka bu.
Benim baksana oturuş şeklime.
Hani nasıl? O zaman ben bak. Tamam, güzel.
Benim onunla oturuş şeklim.
Neyse. Ben telefonuma bakıyorum.
Sıkın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karavanda 24 saat geçirme.
TikTok videosu.
<laughs> Karavanda 24 saat geçirme <laughs> oynuyoruz.
TikTok videosu.
Neyse arkadaşlar, 1-2 saat sonra yine açarız videoyu.
Benim oturuş şeklim çok güzel.
Evet arkadaşlar, 3 saat aradan geçti ve hala akşam. Bir şey diyeceğim. Ben artık pes etmek galiba istiyorum.
Sabah. Aa burada neden?
Bilmiyorum. Çok canım sıkıldı ya burada. Herhalde pes etmek istiyorum ben. Bilmiyorum. Burada hiçbir şey yapamıyoruz zaten. Sadece uyumak, yatmak gibi veya bakmak, <laughs> dışarı bakmak.
Hayır. Yoksa o parayı alamayacaksın, kendi paranı.
Bir şey diyeceğim. Biz ikimiz kazanırsak ne olacak? O zaman
Çing şang şong. Taş kağıt makas.
yok.
Doch.
İkimize de 10 milyon o zaman.
Tamam.
Hayır ama ben istiyorum bütün parayı.
Yok.
Bakalım o herife.
Neyse, ben tuvalete giriyorum.
Yes.
Ben tuvalete giriyorum.
Ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar, kardeşim pes etti. Kardeşim pes etti ve 20 milyon ben kazandım. İşte burada param. Woo! Artık istediğim her şeyi yapabilirim. Ben 18 oldum. <laughs> Evet arkadaşlar, 20 milyonu ben kazandım. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz sadece 30 abone. 30 aboneden 50 aboneye geçeceğiz arkadaşlar. Ve öyle devam edecek. Sizleri seviyorum. Bye.
Versene.